Uf ya canım kardeşim özürlü. Özürlü. Keşke özürlü olmasan, çok fakiriz ya. Daha dil ameliyatını da yaptıramıyoruz. O bankanın deposunu bulmalıyız. Hadi gidelim mi? Şey kardeşim. Hadi gel. Geçebilir miyiz acaba buradan? Ah, tamam teşekkür ederim. Tamam teşekkür ederim. Ah, açılıyor. Kollarım da ağrıyor. Çocuğun ameliyat yaptıracak paramız da yok. Geçebilirsin. Şey
Buyurun.
depo neredeydi acaba?
Güvenlik, güvenlik, bu adamları çıkartır mısınız? Güvenlik.
Kaç çabuk kaç çabuk kaç. Çabuk. Geliyorlar. Sen bekle, sen göreceksin. Sen göreceksin. Hadi kardeşim çabuk, yakalayacak bizi. Sen göreceksin sen. Çok dikkatli olmalıyız. Ah, geç. Ah ayağım. Ah ayağımı vurdum. Kardeşim sen de vurdun mu ayağını? Ah. Al işte şifre var. 2C 6B 7 2 olmuyor. Dur şu yukarıda bir şey mi var acaba? Aha şifreyi buldum kardeşim. Bunu bir kere at. Evet gel. Hayır geçemedim. Çabuk gel. Ne oldu? Gelsene çabuk.
Bebeğim buranın işine de güvenilmez Dilara. Burada iki sürü bir şey var.
Ay mal kardeşim.
Pezevenklere söyledin yani.
Çabuk bunları kas.
Söyledin yani. Tamam uğraştın. Bir Selma'ya o zaman bir çaycı işi çıkmıştı. O da istemedi. Sonuçta dul çaycıyı kalkıp da işten çıkarmazlar da burada.
Tamam mı, aldın mı elmasları? Hadi mal kardeşim gidiyoruz.
Neyi çok güzel olmuş Selma.
Ah, çok zor. Hadi kardeşim yola koyulalım.
Ben gelirim demişti. Onlar aramıştı Serap şu anda.
Çabuk koş.
Ah ayaklarım. Elmasları aldın mı? Çabuk ver bana mal kardeşim. Hemen buradan kaçmalıyız. Tamam. Hadi gidiyoruz buralardan.
Ha, sen gelmecini mi?